Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugün bizim için gerçekten güzel günlerden bir tanesi daha.
Evet.
<laughs>
Neden? Çünkü
2021 yaz sezonunun ilk tohumlarını toprakla buluşturacağız.
çapalı hareketlere başladık.
Evet. <laughs> Daha çok çapalı işlerimiz olacak.
Daha çok tabii. Bahçenin daha hazırlığı var.
<laughs>
Biz önden tohumlarımızı ekelim istedik.
Geç kalmamak için, hatta bizim seramız olmadığı için biraz da geç kaldık tohumları sanki mi?
Yo, havalar biraz belki dağınık gitti. Bir yükseldi, bir düştü. Ondan da çekindik aslında.
Evet.
Yani tam vakti gibi geliyor bize. Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim. Bir an önce işte ekecek olanlar
Başlasınlar artık. Evet, vakti geldi.
zamanı geldi.
Kaçırmamak lazım.
Evet. Bol bereketli bir sezon olsun.
Evet, inşallah herkes için bol bereketli olsun, bol hasatlı olsun. Emeğinin karşılığı alındığı bir sezon olsun.
İnşallah. O zaman hep beraber
Tohumlarımızı ekmeye başlayalım.
başlayalım.
Evet, ne yapıyoruz? Sayın Eliçapalı Nilay.
Ne yapıyoruz? Bugün atalık tohumlarımızı başta söylediğimiz gibi toprakla buluşturma zamanımız geldi.
Neden atalık tohum?
Neden atalık tohum? Bizim yaşam felsefemize <laughs> çok uygun bir tohum çünkü. Sürdürülebilir.
Evet.
Yani bu sezon ektiğiniz tohumların meyveleri oluşmaya başladığında onlardan, o meyvelerden tekrar bir diğer sezon için tohumluklarınızı ayırabiliyorsunuz ve diğer sezon aynı sebzeden, meyveden yeme şansınız oluyor.
Yani sürdürülebilir verimliliğe sahip, hiçbir zaman sizi yarı yolda bırakmayacak çok büyük, çok kıymetli bir hazine aslında.
Dışa bağımlılığınız olmayacak.
Olmayacak. Zaten bu konu, yani dışa bağımlılık konusu aslında kritik öneme sahip yapıyor belki de. Yani bunun farkında oldukları için hibrit tohum belki bu kadar öne çıkarılmaya çalışılıyor. Dışa bağımlı edilmeye çalışılıyoruz. İnşallah bunlar da düzelecek konulardan biri ama çok önemli bir konu. Atalık tohum,
Bunlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
bu coğrafyaya ait olan hazineler kesinlikle korunmalı, sahip çıkılmalı, çoğaltılmalı, paylaşılmalı. Hibrit tohumdan farkı nedir peki? Yani bilmeyenler için söyleyelim.
Evet, hibrit tohumdan farkları, hibrit tohumlar laboratuvar tohumları, geçmişi silinmiş tohumlar. Verimli iki türün çaprazlamasıyla elde edilen, işte pembe ile salkımın birleşmesiyle hem salkım hem pembe yapılabiliyor. Bu da laboratuvar tohumu oluyor ve sürdürülebilirliği olmuyor, olmayan tohumlar.
Yani şöyle diyelim, ikinci sezona kısırlaşmaya başlayan tohum türleri aslında.
İkinci, üçüncü, yani ikincisinde yine alabilirsiniz.
Üçüncü, tabii düşerek düşerek devam ediyor aşağıya doğru ve üçüncü sezonda elinizde hiçbir şey kalmıyor.
Verimi düşüyor.
Tekrar gidip o tohumu temin etmeniz gerekiyor. Para vererek satın almanız gerekiyor.
Ayrıca mesela atalık tohumdaki o coğrafya yapılanması çok önemli bir konu. Yani yerel yapılanması o tohumun genetik kodları çok önemli.
Yerel.
Mesela bu coğrafya sıcak bir coğrafya ve buraya ait tohumlar sıcağa dirayetli tohumlar haline geliyor. O genetik kodlarına bu sıcak işlenmiş oluyor.
Evet.
İklim koşulları.
İnsanlarla aynı aslında.
Aynen öyle. İnsan DNA'sının işte buna entegre olması gibi, çevre koşullarına, iklim koşullarına entegre olması denebilir aslında atalık tohum için. Belki de atalık konusu oradan da geliyor yani.
Atalık ve yerel tohum. Yani yerel tohum buraya uyum sağlamış, genetiğinde işte olan bölgesine uyum sağlamış tohumlar.
Evet. Evet.
Her şekilde işte kuraklığına, güneşine, gölgesine, yağış oranına aynı şekilde.
Yağış oranına daha yüksek verimli aslında ürünler elde etmenin atalık yoluyla da mümkün olduğunu biz biliyoruz, savunuyoruz ve bu konuda inat ediyoruz,
Evet. <laughs> Evet ve gerçekten öneriyoruz.
öneriyoruz.
Lütfen atalık tohumlarımız çoğalsın, sahip çıkalım. Yani çok zor şeyler değil, birazdan <laughs> göstereceğiz.
Evet.
Yani tohumdan çimlendirme, filiz alma, filizlendirme bu kadar zor şeyler değil. Bunu yapabiliriz.
Balkonda da yapılabilir şeyler aslında birçoğu.
Kesinlikle öyle. Balkonda maydanozunuzu, terenizi, işte rokanızı, domatesinizi, salatalığınızı, yani biberinizi birçok şey yapabilirsiniz saksılarda.
Domatesinizi, biberinizi. Kesinlikle öyle. Peki biz bu atalık tohumlarla alakalı nereden temin ettik, nasıl yaptık, kimden aldık, kime ulaştık?
Evet. Ya ilk geldiğimiz sene biz buraya geldiğimizde 3 tane tohum vardı elimizde. O 3 tohumu nasıl çoğalttık? Muğla Yerel Tohum Grubu ailesi Facebook sayfaları var. Jale Hanım ve arkasında koskocaman yürekli evet insanlar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani çok yardımları oldu bize.
Ya ayrıyetten çok inanılmaz özverili çalışıyorlar.
Çok destekleri oldu.
İnanılmaz bir taşın altına elini sokmuşlar ve sağ olsunlar bunun hakkını vererek, gönülden çok severek yaptıkları o kadar belli ki tekrar teşekkür ederim sizin huzurunuzda da.
Gönülden çok teşekkür ederiz. Evet. Ve geçenlerde işte bizimle Instagram'dan iletişime geçen Ahmet Değirmenci ve ailesi.
Ayrıyetten evet,
Ya bize miraslarını göndermişler, hazinelerini göndermişler.
hazine göndermişler resmen.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. 4 tane fasulye tohumu vardı.
Barbunya, ondan sonra bamya ve soğan, sarımsak.
Bamya, soğan, sarımsak.
Bir de şey vardı, bakla vardı ama biz baklalarımızı ekmiştik bir sonraki sezona.
Onları da ekeceğiz.
Onları da ekeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Kucak dolusu.
Sevgiler olsun.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi o zaman
Ekimimize başlayalım. Biz böyle şeyler hazırlamıştık. Yani daha öncesinde hazırladığımız sadece toprağını bir şey temizledik.
ne olduğunu söyleyelim bunun peki? Yani şu nedir?
Bunu biz aslında korkuluk olarak kullanıyoruz burada. Korkuluklarımızı temizlediğimiz için. Yükseltilmiş saksı aslında.
Ya da sebze yatağı.
Sebze yatağı ya da evet.
Evet. Minimal boylarda.
Ya buraları hem değerlendirmek hem kapatmak. Aşağıdaki alanımız da kısıtlı. Bir sonraki videoda bahçe turu yapacağız.
Evet.
<laughs> Onun da tüyosunu vermiş olayım. O yüzden ilk çimlendirmeyi biz burada yapmak istedik. Ama sizin tabii ki de hani saksıda yapma olanağınız yoksa küçük kaplar kullanabilirsiniz.
Viyoller kullanabilirsiniz.
Direkt viyollerde yapabilirsiniz. Yani
Yumurta kartonları olabilir.
kapları, evet, yumurta kartonları, yumurta kabuklarının kendileri olabilir.
Yani evet.
Hatta yumurta kabuklarıyla beraber ekebilirsiniz.
Gömebilirsiniz onu.
Hem organik olmuş olur
Hem de beslemiş olursunuz tohumlarınızı, toprağınızı kalsiyumla.
toprağınızı. Evet.
Yani
Ama biz şimdi buna ekim yapacağız. Nasıl ekiyoruz? Onu göstermek istiyoruz. Çimlendirme yapacağız. Yani ilk aşaması tohumların çimlendirme. Çimlendirmeden sonra ya şöyle söyleyeyim, bir 10 gün, bir hafta 10 gün kadar çimlenme süreleri var. Yeşiller böyle gözükmeye başlıyorlar. Bu bir hafta 10 gün sonunda büyümeleri, gelişmeleri 4 yaprak olduktan sonra şaşırtma dediğimiz uygulama devreye girecek. Şaşırtma da nedir?
bir
Çimlenme 4 yaprağa geldikten sonra oradan alıp başka bir yere, yani isterseniz viyollere, isterseniz direkt bahçenize, bahçeniz için biraz küçük kalabilirler ama başka bir yere alıp ekme işlemine şaşırtma deniliyor.
araya gireceğim. Sen <laughs> kaptırdın gittin.
Pardon.
Bir takipçiniz yorum yazmıştı. Yani birkaç tane hatta böyle yorum gelmişti. İşte ektim 15 gün oldu, 20 güne yakın oldu. Çıkmadı, herhangi bir hareket yok. Bu konuda ne dersin? Nedir cevabı?
Evet, çok gerçekten kaptırmış gidiyorum. Şöyle atalık tohumlarınız, biz ay takvimine göre, burada ona da biraz giriş yapayım. Ufak ay takvimine göre ekimlerimizi yapıyoruz.
Tamam.
Ayın büyüdüğü zaman dolunay zamanı artı 3 eksi 3 gün dolunay zamanında ekim yapıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Gerçekten tohumlarınız çok hızlı gelişim gösteriyorlar.
Aydaki o büyüme enerjisi aslında toprağa da yansımış oluyor. Yani hatta genelde hep söylenilen şey gökte ne varsa yerde de o vardır.
Evet. Ya kadim bir bilgi. Eskiler bunu çok kullanırmış. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Google'a işte ay takvimine göre ekim zamanı yazarsanız zaten bir sürü kaynak çıkacaktır karşınıza. Tohumlarınızın ektiniz.
Doğru koşullarda işte sulamasını yaptınız, sıcaklık normal, nem dengesi normalse en geç bir hafta 10 güne kadar yani canlandıklarını görürsünüz. En fazla 14-15 gün diyelim. Yani 15 gün içinde eğer bir hareket yoksa tohumlarınız hibrit olabilir. Doğru şartlarda yetiştirmemiş olabilirsiniz. Yani evet.
Saklanmamış olabilir, korunmamış olabilir.
Doğru sulamasını yapmamış olabilirsiniz. Nemli bırakmamış, yani nem ayarını yapamamış olabilirsiniz. Tekrar ekim yapın. <laughs> Yani evet.
Yapacak bir şey kalmıyor zaten geriye. Yani dediğimiz gibi ya iyi saklanmamıştır tohumlar, içi boşalmıştır. Ya da iyi teknikler kullanılmayarak işte sulama ve güneş, nem dengesi tutturulamayarak yetiştirilmiş olabilir.
Nem dengesi. Şöyle de bir şey var. Zaten hani bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi illaki çıkar. Eğer hiçbiri çıkmıyorsa, hiçbir canlılık yoksa emin olun ki tohumlarınız ya doğru koşullarda saklanmamıştır ya da yani tohum verimli bir tohum değildir. <laughs> Üzgünüz.
Evet.
Ufak bir bilgi daha vereyim. Biz bir gece öncesinden, yani dün akşam tohumlarımızı suya koyduk. Neden suya koyduk? Çimlenmeleri daha kolay olması için ve ufak bir deneme yapmak için tohumlarla alakalı. Ufak bardaklarda yarıya kadar suyla doldurup içerlerine tohumları koyduk ve bardakların üzerine hangi tohumlar olduğunu yazdık. Bir gece dediğim gibi 12 saat suda beklettik. Dibe çöken tohumlar sağlıklı ve içi dolu tohumlar. Yüzeyde kalan tohumlar ise içi muhtemelen boş tohumlar oluyorlar. Yani yüzeyde kalan tohumları ekmeyebilirsiniz. Ekebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bazen çünkü yanıltabiliyor. Su dolduğu için de yüzeyde kalmış olabiliyor.
Bazen hatta böyle bir tohuma müdahale edince düşüyor tekrar falan.
Karıştırıp, evet.
Yani o aldatıcı da olabilir. Ekmenizde fayda var ama muhtemelen boşturlar.
Evet. O yüzden bir gece öncesinden çimlendirmesini kolaylaştırmak için biz suda bekletiyoruz. Şimdi suda beklettiğimiz tohumları toprakla buluşturacağız. Daha öncesinde de üzerlerine yaymak için bir toprak eleme işlemimiz var.
Yani gübre kullanıyoruz. Ne gübresi kullanıyoruz onu da söyleyelim. İnek ve keçi gübresi.
İnek ve keçi gübresi.
Bizim keçilerimizden kalan gübreyle inek gübresini harmanladık. Ayrıca evden çıkan organik atıklarımızı, hiçbiri çöp değiller.
Evet.
Onları gübrenin içine koyuyoruz. Orada onlar kompost hale geliyor tekrar.
Bu şekilde onları harmanlayarak burada bir gübre kullanıyoruz. Bahçemizde de aynı gübreyi kullanıyoruz zaten. Yani burada solucan gübresi de kullanılabilir. Çok faydalı olduğunu duyduk. Biz henüz kullanma şansımız olmadı. Serhat abiyle o konuda bir iletişime geçeceğiz.
Evet. Evet, başlayalım.
Eklemek istediğim bir şey? Başlayabilir miyiz? Başlayalım.
Başlayalım.
Evet, başlayalım bakalım.
Ufak ufak harekete <laughs> başlayalım artık.
Ufak ufak.
Bak yumuşacık oldu.
Evet. Un gibi toprak.
Şimdi bunu tohumlarımızın üstünü örtmek için kullanacağımız topraktı. O yüzden eledik. Yumuşaması için dediğimiz gibi. Hadi bakalım o zaman tohumları toprakla buluşturalım.
Sebze yatağımızı gösterdim ben. Ayaklı sebze yatağımız.
İlk önce alt toprağını güzelce temizliyoruz. Varsa büyük taşlardan arındırıyoruz. Zaten bizde çok büyük taşlar yok ama yine biraz kalmış. Neyse, ondan sonra şöyle temizlediğimiz toprağı biraz sıkıştırıyoruz ki toprak sonrasında çökme yapmasın.
Evet.
Şöyle düzleştiriyoruz elimizle. Biraz da böyle sıkıştırıyoruz.
Çökme yaparsa tohum oradan aşağı gidebilir.
Evet.
Yani çıkması zorlaşabilir ya da çıkmayabilir diye burada sert bir zemin oluşturmaya çalışıyoruz. Çok da aman aman sert olmasına da gerek yok zaten.
Gerek yok zaten. Evet. Şimdi ilk önce şöyle bir sprey <laughs> şişesiyle burayı, ekeceğimiz alanı güzel bir nemlendirelim. Şimdilik şu kadar bir alan bizim için yeterli göstermek için. Bu nemlendirme işlemini yaptıktan sonra biz işte tohumlarımız, biber tohumlarımızdan başlayalım.
Yani bir kısmı suyun üstünde de olsa biz ekmeği tercih ediyoruz.
Yani evet, bir şans vermekte <laughs> fayda var.
Yani şöyle zaten dolu da olsa belki fide kaybınız da olabilir. Yani gelişirken kayıplar yaşayabilirsiniz. O sebeple ne kadar fazla ekim yaparsanız o kadar iyidir. Konu komşuyla paylaşırsınız.
Evet, paylaşmak güzel.
Dostlarınızla paylaşırsınız. Her şey olabilir. Şu şekilde suyunu aldık.
Evet, süzdürdüğümüz. Burada önemli olan, yani çok çok yakın yakın ekmemekte fayda var. Şöyle. Yani birbirlerini engellemeyecek şekilde büyümeleri, köklenmeleri için. Şöyle.
Evet, biraz zor oluyor.
Peki biz üstündeki toprakta, üst toprakta ne kullanıyoruz?
Üst toprakta da dediğim gibi biz toprakla şeyi karıştırdık, gübreyi karıştırdık, yani eledik. Yine elememizdeki amaç yumuşak olması ve çimlendirmeyi kolay hale getirmesi, sıkmaması için gelişen tohumları.
Hı hı.
O yüzden yumuşak bir yapıda toprak. Yani siz torf bulabilirseniz torf da kullanabilirsiniz, humus kullanabilirsiniz, direkt gübre de kullanabilirsiniz.
Ama o noktada da çok güçlü olmamasına özen gösterin gübrenizin.
Özen gösterin.
Çünkü yakma ihtimali de olabilir.
Evet.
Cılız oldukları için o konuda biraz hassas davranmakta fayda var. Çok gübre de iyi değil.
Evet. Şimdi biz biberlerimizin ekimine böyle başladık. Dediğim gibi sadece dikkat edilmesi gereken şey çok fazla yakın olmamaları. Çünkü zaten şaşırtma yapacağımız için, şaşırtma demek de şu. Bu çimlenme başladıktan sonra bir 4 yaprak olduktan sonra çimlenen ürünlerimiz 4 yaprağa ulaştırdıktan sonra biz buradan alıp onları biraz daha kök gelişimleri gelişsin diye viyollere alacağız. Bir hafta kadar da viyolde tuttuktan sonra, yani biraz daha geliştikten sonra bahçemizle buluşturacağız, bostanımızla.
Toprakla. Evet.
Şimdi biz bunları yapalım. Devam edelim. Ben en son toprak atma işlemini göstereyim.
Yani bu şekilde aralıklı olarak tohumları fide haline gelirken birbirlerine girmesinler, ayırmaları daha kolay olsun diye mümkün mertebe birkaç santim boşluklar bırakarak ekiyoruz aslında.
Evet. Evet.
Üst tabakasını koyarken tekrar görüşmek üzere.
Biz ilk biberlerimizin yani tohumlarını attık. Şimdi farklı farklı şeyler ekeceğimiz için aralarında bir ayrım olsun istiyoruz biz. Yani karışmasınlar birbirlerine.
Nedir o kullandığın şey?
Bahçeye oraya göre. Bu kargı, yani sazlık da deniliyor, kargı da deniliyor. Biz bunu bölerek <laughs> değerlendirmek istedik.
Yani organik malzeme olduğu için tercihimizdir.
Evet. Şöyle de hatta onların üzerine de daha öncesinde yazı yazmıştık. Şöyle süs biberi yazıyor. Karıştırmamak.
Bunlar süs biberi değil mi? Karışmasın aman.
Evet. Aman karışmasın.
Bunlar süs biberlerimiz.
Evet. Hatta şey de göstereyim. Yani bunun üzerine kapatabiliriz. Şimdi tohumlarımızı serdik.
Evet.
Tekrar bir böyle üstlerine nemlendiriyoruz.
Nemlendiriyoruz.
Her yere gelecek şekilde iyice böyle nemlendirdikten sonra burada daha önce işte dediğimiz gibi elediğimiz, biraz önce elediğimiz toprağımız gerçekten pamuk gibi yumuşacık. Burada önemli olan bir nokta daha var. Üzerine gelecek toprak, yani üzerine örteceğiniz toprak tohumla aynı boyda olacak. Eğer yani fazla toprak atarsanız çimlenme daha geç olacaktır. Daha çok zorlanacaktır tohumlarınız çok aşağıda kaldıkları için.
Ya da belki yol bulamayıp çıkamayacaktır. Hatta belki az önce bahsettiğimiz işte 15 gün oldu, herhangi bir hareket yok noktasına da belki bir cevap olabilir bu.
Çıkamayacak
Belki kalın bir tabaka toprak kullandıysa tohumun üzerinde,
olabilir. O yüzden çıkmamış
o da belki baskılamış ve tohumun çıkamamasına yol açmış olabilir.
olabilir. O yüzden yumuşak üstüne, yumuşak ve az toprak, yani tohumun büyüklüğü kadar, onları kapatacak kadar gerçekten bir toprak serpmek gerekiyor. Şöyle.
Zaten kök gelişimini aşağı doğru yapacak tohumumuz.
Evet.
O yüzden üst tarafta çok böyle aman aman bir toprağa ihtiyacı yok.
Toprağı da böyle attıktan sonra üstlerine çok, bu evreden sonra çok böyle oynatmamak gerekiyor artık toprakları. Sadece şöyle elimizle yine şöyle hafifçe düzeltiyoruz, sıkıştırıyoruz biraz.
Tohumlar kaymamasına özen gösteriyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi burada zaten belirtmiştik ne olduklarını. Süs biber olarak yazmışız.
Bunlar evet süs biberleri. Şöyle.
Çünkü fide halindeyken hepsi birbirine benzeyecek.
<laughs> Evet.
Nedir ne değildir ayırmanız çok zor olabilir.
Evet, biberler bir de tozlaşmaya çok müsait yapıda oldukları için farklı cinsleri yan yana dikmemeye özen gösterin. Onu da
Özellikle acı ve tatlı biber konusu burada hassasiyet taşıyor.
evet, birbirlerini etkiliyorlar çünkü tozlaşma dönemlerinde.
Evet.
Yani tatlı biberlerinizin hepsi acı olabilir.
Acı biberleriniz biraz tatlı olabilir.
Evet. O yüzden farklı farklı yerlere ekeceğimiz için bu hani şeyler isim <laughs> cinslerini belirtme önemli bir konu.
Tamam.
Hı hı.
Özellikle biberde, domateste de aynı şekilde. Domatesler de birbirlerini çok etkiliyorlar. O yüzden karışmaması adına. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi tekrar üstünü nemlendirme, ıslatma aşamasına geçebiliriz.
Bu şekilde mi sulama yapılacak peki?
Evet, yani bu çimlenme gerçekleşene kadar, yani artık o çimlenme şeyini görene kadar, biz gelişimlerini görene kadar spreyle sulama gerçekleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü çok hassaslar. Çok hassas olacaklar.
Yani hassas olacaklar. Üstündeki toprak mı sıyrılır?
Evet, üzerindeki toprak sıyrılır. Dediğim gibi kökleri etkilenebilir. Çok cılız olacaklar çünkü.
Hı hı.
Onun önüne geçebilmek için hani
Mümkün mertebe bu şekilde spreyle.
spreyle sulamakta fayda var.
Hı hı.
Mesela şuraya az atmışım. Hemen tohumlarımız çıktı.
Şurada da ben
Böyle toprak ilavesi yapabilirsiniz zaten üstüne.
Ara ara kontrol edebilirsiniz. Sulamadan sonra kayma, tohumun toprağın üstüne çıkma durumu var mıdır diye bakabilirsiniz zaten.
Evet. İşte bu şekilde. Yani biz ilk biberlerimizi <laughs> toprakla buluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Gene aslında havalar ısındı. Çok gerek var mı? Ama gece sıcaklıkları yine düşük.
Hı hı.
Biz bu ekimi tamamlayalım.
Şöyle biz devam edelim.
Devam edelim. Aynı şekilde devam edeceğiz zaten. Ayıra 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 ayıra.
Hı hı.
Ondan sonra üstüne kapattığımız, yani sera etkisi yapmak için neyi?
Neyle sağlıyoruz ona hem göstermiş oluruz, hem nasıl yaptığımızı göstermiş oluruz. Hem neden buna ihtiyacımız var ona bakmış oluruz. Ondan bahsetmiş oluruz. O zaman biz şimdilik devam edelim ekimimize. Tekrar bu aşamaları bitirdikten sonra neler yaptığımızı, ne yapacağımızı konuşalım.
Biz ekimimizi gerçekleştirdik. Sulamasını da spreyle üstlerine iyice suladık. Yani nemlendirdik. Şimdi üzerlerine streç yapacağız.
Neden yapıyoruz streci?
Neden yapıyoruz? Yani gece sıcaklıkları hem düşük olduğu için biraz daha korunaklı olsunlar, üşümesinler diye yapıyoruz. Hem de bir sera olmasını istiyoruz.
Burada bir seramız olacak aslında bu şekilde.
Evet.
Yani orada hem nem dengesini sağlayacak, hem sıcaklığı koruyacak.
Evet.
Bakalım nasıl yapıyoruz onu da gösterelim.
Bakalım. Aynen.
Yani çok arzu ettiğimiz bir malzemedir, değildir ama hem güneş ışığı alması açısından
Evet. Ya elimizde bizim bu vardı.
kullanmamız gerekiyor. Bu var ve bunu kullanıyoruz.
Evet. Şöyle.
İki kat olacak şekilde yapacağız. O yüzden bir de yukarıya dönmemiz gerekecek.
Ben oraya bir tane. Bir de zımba kullanıyoruz biz. Şu şekilde göstereyim.
Evet. Sadece kenarlarını atarsak yeterli olur. Tamam.
Evet.
Şöyle iki kat. Yapıştı.
Kokacak mı?
Tamam.
Geleyim mi?
Koptu koptu. Her şey oldu. Birbirlerine yapıştılar o yüzden.
Hı.
Şöyle bir düzelteceğiz. Şu. Çok da zımbalamamıza da gerek yok. Zaten üzerine yani yanlardan sulayacağımız için şu şekilde.
Yani şu bir tarafına zımba atarsanız en azından açıp sulaması belki şey olur. Bir tarafı zımbalamayabilirsiniz.
Evet. Zaten spreyle sulama yapacağımız için sorun olmayacaktır.
Hı.
3 tane şey attık zaten. Raptiye de kullanabilirsiniz eğer zımba makineniz yoksa.
Evet.
Yani dediğim gibi mandal da yapabilirsiniz. Yani
Yani alternatifler çoğaltılabilir. Bizim elimizde olan malzemeleri kullanıyoruz.
evet. Tamam, buraya zımbalamamıza gerek yok.
Hı.
Açıp buradan sulama rahatlıkla
Yok, orayı yapmıyoruz.
yapabiliriz. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde rahatlıkla yapabiliriz. Evet, şimdi streçlemiş olduğumuz alana küçük delikler açacağız. Yani bir yanı aslında açık ama olsun. Hani daha rahat nefes alabilmesi için şöyle birkaç tane yeterli olacaktır zaten. Çok da havasız kalmasınlar.
Böyle küçük küçük delikler açıyoruz.
Evet, bu kadar.
Kürdanla da yapılabilir. Yani ince bir şeyle de yapılabilir.
Evet. Benim elimde bir <laughs> sazlık vardı yine. Onlarla yaptım.
Yani bu şekilde küçük bir...
Bir sera yapmış oldum.
Evet dostlar, biz tohumların ekimini yaptık. Bitirdik. Streçini yaptık gösterdiğimiz gibi. Yaz sezonu herkes için hayırlı bereketli olsun.
İnşallah.
Bol hasatlı olsun. Ağız tadıyla yenmesi nasip olsun.
Amin. En önemlisi.
O zaman inşallah faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz.
Şeyi de unutmadan söyleyelim. Beğendiyseniz
<laughs> Beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın.
abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın.
Bu arada yani önerilerinizi, varsa yorumlarınızı, farklı şekillerde ekilen tohumlar olabilir, farklı gördüğünüz şeyler olabilir. Yorumlar kısmına yazmayı da unutmazsanız.
Biz de bilgilenmiş oluruz. Çok da seviniriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.